Derneklere üye misiniz burada? Yani Pazarcıklılar, Lefkoşeliler, Elbistanlılar, ne bileyim Lokmacılar, ne bileyim Şatürklüler dernekleri. Hı? Lokalleriniz var mı? Bu lokal başkanlarınıza gidip, dernek başkanlarınıza gidip, kardeşim sen burada bu sene hangi partiyi düzenleyeceğine, yılbaşında hangi sanatçı getireceğimizi düşüneceğine gidip şu milletvekilleriyle bir konuş desenize. Deyin gerçekten. Şu giysinler kravatlarını en azından milletvekilinin kapısını çalsınlar. Desinler ki bakın biz bin üyemiz var. üç bin üyemiz var, beş bin üyemiz var, beş yüz üyemiz var. Biz bu yasaya karşıyız. Bize, bize bu işkence, bizim insanlarımızı ikinci sınıf görmektir. Siz böyle yaparsanız biz seçim zamanı kapılarımızı size kapatırız. Diğer partilerle konuşuruz. Diğer partilere oy gitmesi için çalışırız. Dedirttirin baylar, bayanlar, gözünüzü seveyim. İ M C'ymiş, Daymer'miş, Halkeviymiş, başkanları, yöneticileri ne yapıyorsunuz abi? Milletin üç tane formunu doldurmak değil mesele. Ama bir dakika, onlar da suç değil bak. O başkanlar da suç değil. O derneklere üye olanlar da suç. Orada çalışanlar da suç. Çünkü o, o kadar emek veriyorsunuz. Emeğinizin karşılığını alabilmeniz lazım. O kadar yardımda bulunuyorsunuz. Alevi, Alevi Cemevi, Memevi, Alevi Kültür Merkezi, Süleymaniye Camisi, değil mi? İsmail Ağa, Aziziye Camisi, abi hocaları, imamları, dedeleri, neden gitmiyorsunuz milletvekillerinin kapısını çalmıyorsunuz? Biz Alevi Derneği'nin başkanıyız. Alevi Derneği'nden geliyoruz. Biz Süleymancıyız, biz İsmailciyiz, biz Müslümanız, bir bilmem neyiz. Deyin abi, kapısını çalın, bir fotoğraf çektirin. Biz bununla konuştuk deyin. Bakalım en çok kim fotoğraf koyabilecek? Yani atıyorum kafadan şimdi, kimsenin günahını almayalım. Daymer'in başkanı gitsin, sonra grupları gitsin, kadın grupları gitsin, bilmem nesi gitsin, İlticacılar grubu var, milletvekillerinin kapısını aşındırın ya. Gözünüzü seveyim. Hem sizin işiniz azalır, hem ününüz artar, hem de bu toplum için güzel, çok güzel bir şey yapmış olursunuz. Bütün üyelerinize mektup verin. Bak ben koydum bir tane mektup. Bunu beğenmiyorsanız kendiniz yazın bir tane. Onu paylaşın. Gözünüzü seveyim ya. Bu insanlara birazcık fazla katkınız olsun. Şu anda yaşamlarıyla ilgili kolaylaştırıcı şeyler yerine gelecekteki işleri için arkadaşları, kardeşleri veya arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, akrabalarımız için burada bir faaliyet gösterin.
Ve bunu yapacak insanlar da sizlersiniz, biliyorsunuz değil mi? Dernek başkanlarınıza gidip, yöneticilerinize gidip, dernekteki menajer pozisyondakilere gidip niye gitmiyorsunuz diye sorun. Onlara mail atın, telefon edin. Kaldırın kıçınızı o koltuklardan, gidin o M P'lerin kapılarını aşındırın deyin. Bakın Hong Konglar yaptı, bizim de yapmamız lazım. Hong Konglara özellik verildi. Biz ikinci sınıf vatandaş mıyız kardeşim? Her yerde biz ikinci sınıf vatandaş olmak zorunda mıyız diye bağırın bir. Gözünüzü seveyim ya. Ben gerçekten yoruldum ikinci sınıf vatandaş olmaktan. Yanlış mıyım? Siz yorulmadınız mı? O yüzden dernek başkanlarına gidin. Yöneticilerine gidin. Git o M P'nin yanına. Git o M P'lerle konuş. Hem de biriyle değil, hepsiyle konuşun. Edmonton'dakiyle konuştun, Chelsea'dekiyle de konuş. Kensington'dakiyle de konuş. Senin kim olduğunu fazla bilmiyorlar. Artı benim üyelerim burada da var dersin. Biz her yerdeyiz. Biz Türk'üz abi. Türkiye'liyiz be abi. Unutmayın bunu. Yapın bunu. Yapın. Kazanalım bir kezcik ya. Bir kezcik. Ama dernek üyesi olarak sizler başkanlarınıza zorlayın şu anda.